Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kyloren ve Doktor Doom Challenge yapıyoruz. Babam Doktor Doom, ben de Kyloren'im. Bakalım en çok kill alan kazanır. Evet baba, ne yapıyoruz? Bence
Herkese merhabalar.
evet, babam da işte. Tamam, bence en güvenli yer. Ha, neyse. Şuraya atlayalım. Hadi gidiyorum. Hadi hızlı bir şekilde atlayalım. Bence buraya çok adam atlamaz. Güzel silahlar bulunuyor. Yani iyi bence. Evet ama adam birazcık adam atladı. Ama sorun değil. Çok kötü değil. Yani alırız. Şunu hemencik. Gitti baba. Birisi gitti. Hoppala çıkalım. Bir avlamayla ben şu an yeniyorum. İkinciyi de alacağım. <clears throat> Bu adam nerede? Bilmiyorum. Hadi bakalım, bir şey çıkmaz, bir şey çıkmaz. Bu zaten kötü olmuyor. Bu arada iyi. Değilmiş. Şurada. Hoppa hoppa. Hoppa. Evet. İkimiz de şu an eşitlendik az önce. Babam. Baba. Hemencecik şöyle geçelim. Şöyle basalım. Şu medkit'i alalım. Bunu alalım. Tamam. Ben gidiyorum. Bu adam var.
Bir gitti. Diğeri nerede? Bu da gitti. Benim tam tamına toplam 3 kilim oldu. Tam 3 kilim oldu. Şimdi şu an babamı yeniyorum. Ve adam değilmiş. Gel baba. Bak burada testere var. İstiyorsan alabilirsin. Bu çıktı. İyiymiş o. Testereyi alsın. Ha, benim şu an silahlarım bayağı iyi. Baba gitmeye hazırsan gidebiliriz. Hadi bakalım. Gidelim. Arkadaşlar bu videoya ben bir 300 beğeni bekliyorum. 300 abone. 300. Tam 300 abone. Sizler de tabii ki de bu kanalı gerçekten çok büyütebilirsiniz. İşte bu kadar. İşte bu kadar yeniyorum. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kötü kahraman yarışmış. Benim tam tamına 4 kilim oldu ve baba 4-1 yeniyorum. Şu an silahlarım gerçekten çok iyi. Baba ben gidiyorum.
Tamam.
Ben gidiyorum. Ben Frost'un adamlarını öldürelim. Ben bugün evet, öldüm. Baba ah be, çok kötü gittik. Hadi son bir el daha. Hadi. Bence gayet iyiydik. Çok kötü oynamadık. Ama bu adamlar da iyi oynuyormuş. Gerçekten iyi oynuyor. İyiymiş. Hadi geç.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hop hop hop. Bu arada sizin için yeni Örümcek Adam bölümü bile yapabiliriz. Siz bunun yeni bölümü çıksın derseniz Örümcek Adam ve Örümcek Adam Venom serisi yapacağım. Ben de zaten Venom var. Babamda da Örümcek Adam var. Biliyorsunuz yani onda Miles Morales var. Ben babamı olacağım. Ben de Venom olacağım. Sonra birlikte de işte şey yapacağız. İşte biliyorsunuz klasik ve Battle Royale yapacağız. Yani Victory Royale almaya çalışacağız. Evet. Şimdi hala babamla duruyoruz. Aslında gelmiş. Bu sefer de bence babam Doom olduğu için Doom'un kalesine atlayalım. Sonuçta o kötü adam. Biz de kötü adamız. Evet, Doom'un kalesine atlıyoruz. Evet. Haydi bakalım, hop hop hop. Hop. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, ilk önce klasik olarak şuradaki küçük kuleye atlıyorum. Zaten çok iyi bir şey çıkıyor. Yani normal Doom chest. Mor çıkınca biliyorsunuz en azından iki şey veriyor. O iki şey gerçekten çok güzel çıktı. Bakın demiştim, çok güzel iki şey çıktı. Direkt mor ve efsaneviden başladık. Yani destansıdan başladık. Çok iyi. Bir de şunu alalım. Şu iyi bak. Bu iyi. Çünkü Doom'la savaşırken bu çok işimize yarar. Gerçekten de çok işe yarar. Adam sıkıyor. Geliyor. Gelmesin bile. Ah be.
Çok iyi gidiyorum. Hadi başlayalım. Evet. Of, adamların levellerine bakın. Birisi level kombi 1 200 256, diğeri de 354. Bu arada tabii ki de Typical Gamer'a da abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel videolar var ve çok güzel de oynuyor. Bunu da abone olmayı unutmayın. Ama daha çok da bana gelsin. Onun gibi olmak istiyorsanız çok fazla oynamanız gerekiyor. Ben çok fazla oynadım. Ben de öyle olmayı biliyorum. Ama hani olmak için daha iyi çalışmanız gerekiyor. Ve size şey vermek, siz Brawl Stars videosu gelmesi için 500 like istiyorum. Brawl Stars videosu için 500 like bu videoya. Bu videoya 500 like gelirse o Brawl Stars videosu çekeceğim. Ve bu şey 100 beğeni alırsa, yani 100 abone olursa littletactic ailemiz 100 abone olursa bir tane de kutlama yapacağım evde. Bu kutlamayı da sizlerle birlikte yapacağım. Yani çok büyük bir şey. Zaten ailemize yeni birisi katıldı. Kardeşim oldu. Geçen gün. Ha, birisini de kaybettik. Zavallıcık büyük büyük anneanne. Kadın iyi yaşadı. 98 yaşında. Evet, bu sefer de Olympus Dağı'na gidiyoruz. Sonra da oradan şuraya atlarız. Yani boş bostanı. Hayır, boğuşma bostanı gideriz. Oradan da çok iyi silahlar alabiliriz. Zaten şurada balkabağı şey var. Balkabağı şövalyesi var. O yani ondan şey çıkıyor. Diken atan şey, diken atan pompalı çıkıyor. Ondan sonra onlar roket atar çıkıyor. O da çok iyi. Yani işte öyle orası. Şu şeyi de açalım. Ve istiyorsanız size şey de yapabilirim. Şu zombileri avlama videosu da yapabiliriz. O da yani çok zor bir şey değil.
Burada bir challenge yapmıyoruz. Çünkü <laughs> ilk challenge'da birilerini öldürmek için yaptığım şey tam bir başarısızlıktı. Hı? Yes, güzel bir şey. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu içeyim. Şunu içeyim. Şunu içeyim. Şunu da alacağım. Sonra içeyim. Şunu da alayım. Baba. Gel baba.
Hı,
Gel.
geliyorum.
Sen bayağı uzağa gitmişsin ama. Gel. Şunları da halledeyim. Şunu alayım. Sonra arabamız nerede bizim? Araba taşa çarpmış. Gel. Baba gel.
Neredesin?
Buradayım. Evet hızlıca. Hoppa. Şurada bir adam gördüm. Bana mı öyle geldi? Burayı ne yapmışlar ya?
Bir bomba patlamış burada.
Bomba bile değil. Direkt adamlar burayı çöplük yapmış. Neyse hemencik fırla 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 fırla. Şuradan inşallah birisi almamıştır. Şuradaki Stark Industry chest'ini alayım derken kaçmış. Ya bu nasıl bir duruş? Heh, güzeldi. Git baba git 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 git. Git. Şuradaki çaplak çiftliğe gidelim. Çaplak çaplak çaplak. Billy'yi canlandıralım. Baba gel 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 gel. Billy'yi canlandır.
Gel buraya. Baba. Bak şurada ne var?
O ne be?
Var. Çıktı yakın temas. Aa, adam adam adam. Şunu alalım. Tamam, iyi şu an. İyi gidiyoruz.
Bunun arkadaşı da gelir şimdi.
Evet, burada bir yerde pusalım. Hiçbir şey olmamış gibi. Acaba arkadaşım mı? Nerede bu? Hoppa gitti. Bunun cevabı hayır var. Şunu da açalım biraz. Bakalım içinden sandık çıktı. Şunu da alayım. Tamam, cilt mücadelesi. Acaba kim ister? Kim benim tarafından öldürülmek ister? O da Pili. Pili özür dilerim ama bu kazanmamız için. Şunu da öldürelim. Şurada da birileri var. Ah. Hadi baba. Bunun arkadaşı nerede? Baba koş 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 koş. Alan geliyor. Baba koş. Gel. Çık oradan. Yüz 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 yüz. Gel buraya, benim arabam var. Gel. Tamam. Nerede ablam olabilir? Doktor Doom. Baba bak sen şuradasın.
Hı.
Baba bak buradasın.
Nasıl?
Bak buradasın.
Evet.
Doktor Doom'un maskesi.
Aynen.
Geçen gün yeni sezonu geçmek üzereydik. Kaç gün önce Doktor Doom'la kapıştık. 11 Eylül'de kapışmıştık. Ha, adam. Adam. Şurada adam sesi duydum. Bakın işte orada. Aa, bakın şurada. Baba. İmdat. Baba adam. Çok iyisin. Hadi. Ha gayret. Aferin. Çok iyisin. Çok şunu da alayım.
Bana doğru ya.
Koş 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 koş.
O şeyi bana bırak.
Bunu mu?
Hayır. Şu Iron Man'in kollarını.
Halkı baltı. Tamam.
Benim cana ihtiyacım var.
Al.
Hayır hayır. İki tane mi var? Bu arada alan geliyor. Baba alan geldiğinde farkında mısın?
Bir.
Ben giderim.
Arabaya binsene.
Ben oraya kadar giderim. Şuradaki şeyi öldüreyim. Bir saniye böyle. Şunu bak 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 bak. Baba adam var. Baba imdat. Baba. Of ya.
Neredesin?
Öldüm. Sen yukarı çıkmışken ben adamları öldürüyordum.
Kusura bakma görmedim.
Sorun değil.
Ah be. Ben birinci oluyorum. Neyse. Hepinize görüşürüz. Yeni seri için 10.000 like, 500 like istiyorum. 50 like olursa yeni video, yeni bölüm, yeni seri çıkacak. O yüzden hepinize görüşürüz.
İyi akşamlar.